Aslında 3 yaşında falanmışım. İlk konuşmaya başladığımda annemler hep ilk, yani 3-4 yaşlarından beri diyeyim, İlk konuşmaya başladığımdan beri doktor olacağımı söylediğimi söylüyorlar. Tabii onu ben hatırlamıyorum ama kendim bilinçli olarak ne zaman doktor olmayı istediğime bakarsak hatırladığım en böyle net anı ilkokul 2. sınıftaydık. Ben tabii asker çocuğuyum. Babam nedeniyle birçok şehirde okuduk. 5 ayrı yerde ilkokulu bitirdim anaokuluyla beraber ve birçok öğretmenim oldu. Ama ilkokul 2. ve 3. sınıfta beni okutan Gülseren Atıcı öğretmenimi hiç unutmam. Onun uygulamalı derslerinde, özellikle ilkokul 3'teki o uygulamalı fen bilgisi derslerinde doktor olmaya karar vermiştim. İnsanlara nasıl yararlı olabileceğim, biyolojinin ne olduğu, insan dokusunun, organların neler olduğunu o zaman öğrenmiştim ve o günden sonra hiç kararım değişmedi. Estetik cerrahi sonraki yıllarda geldi ama doktorluk ilkokul 2'de 3'te geldi. Bizlere yön verenler öğretmenlerimiz. Onlar olmasa herhalde yönlenemezdim diye düşünüyorum. Bu vesileyle başta kendi öğretmenlerimin, sonra bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü de kutlayayım. O da unutulmasın.